Tüm akıllı futbol severlere merhabalar. Başlıkta da gördüğünüz gibi Messi mi Mexit mi, yani Messi exit mi, Messi takımdan gidecek mi konusu çok fazla konuşuldu bu yaz transfer döneminde. Hatta yani Bayern'in muazzam şampiyonluğunu bile baskılayacak kadar, hemen şu karttan izleyebilirsiniz. Bayern şampiyonluğunu ona sonra tabii ki geleceğiz Messi videosu içerisinde de. E, o kadar çok konuşuldu. Bayern'in muazzam şampiyonluğunu bile yok etti. Bütün transferler alt üst oldu ve son bir ay neredeyse sadece Messi konuşuldu ve Messi en sonunda kalmaya karar verdi. Şimdi ben bütün bu süreci anlatacağım. O zaman Holosko artı bir miktar para programımız başlıyor. İlk olarak kanala ilk kez geldiyseniz <laughs> hemen bir beğeninizi ve aboneliğinizi almayı isterim tabii ki. Ki daha fazla bu tarz videolarla karşılaşabilin, benden haberdar olun isterim. Bu kanalda ben futbolu akıl yönüyle gösterip farklı farklı alanlarda daha farklı bakmayı sağlayacağınız şekilde diyeyim, içerikler üretmeye çalışıyorum ve hedefimiz çok yüksek. O yüzden birlikte bu aileyi büyütelim ve birlikte büyüyelim diyorum. O zaman videomuza geçelim. Şimdi bu videoyu neden öncelikle bu kadar geç yaptığımı söyleyeyim. Hani Messi konusu kapandı, daha yeni mi video yapıyorsun gibi bir bakış açınız olabilir. Ama ben şu ana kadar hep doğru bilgiyi vermek için son ana kadar bekledim. Yani City'ye transfer olmasını bekliyordum tabii ki ben de. City'ye transfer olsaydı City'ye transfer olduktan sonra bu hikayeyi anlatacaktım. Kalsaydı, yani şu an olduğu gibi kaldıysa da o kesinleştikten sonra anlatacaktım. Tabii ki transfer dönemi daha bitmedi. Hala bir şeyler olabilir. Hala fikirler değişebilir. Ama son olarak Messi açıklama yaptı ve noktayı koydu. Kalacağını söyledi ve ben de bu yüzden bu süreci size anlatacağım. Barcelona ile Messi'nin arasının ne, ne zaman açıldı? Başkanlığı arasında ne gibi sorunlar yaşadı? Bütün akışı açıklayacağım size. İlk olarak biliyorsunuz iki bin dokuz ve iki bin on bir sezonlarında, yıllarında Barcelona'nın efsanevi takımı var. Hatta Sir Alex Ferguson iki bin on birdeki finalden sonra diyor ki şu ana kadar bu otuz yıllık Manchester United kariyerimde oynadığım en güçlü rakip bu Barcelona iki bin on bir takımıydı diyor. Yani o kadar muazzam bir şekilde yükseldi Barcelona kulüp olarak ki zaten hatırlayacaksınız o dönemden sonra, hatırlayacaksınız değil hala bile, bir takım çok iyi oynuyorsa Barcelona gibi oynadı. İşte çok iyi yönetiliyorsa bir kulüp Barcelona gibi yönetiliyor. İşte bir, bir şey oluyorsa, futbolla ilgili güzel bir şey oluyorsa Barcelona gibi, Barcelona gibi de diyor insanlar. Yani şey gibi, basketbolda yok artık LeBron James falan diyoruz yani onun gibi bir şey bu. Bu artık kalıplaşmış bir şeydi ama son yıllarda gitgide düştü. Oraya geleyim. İlk olarak bu iki bin onların başında Joan Laporta isminde bir başkanı var Barcelona'nın. Ee, biraz Barcelona'yla aşinaysanız Barcelona'ya zaten bunu duymuşsunuzdur. E, Guardiola'yı getiren adam da o ki Guardiola gelene kadar o iyi gitmiyordu ve Guardiola onu kurtaran adam oldu aslında. Guardiola geliyor, şampiyonluklar geliyor üst üste. İşte ondan sonra Tito Vilanova, Luis Enrique vesaire. Bu arada e, şey sıkıntısı yaşanıyor. Santos'tan Neymar'a transfer sırasında, Barcelona'nın yaptığı transfer sırasında bir e, yolsuzluk oldu, bir para kaçakçılığı olduğu üzerine bir sıkıntı çıkıyor Barcelona ile ilgili. Ve bunun üzerine e, Laporta'dan sonra gelen onun varisi olan başkan çekilmek zorunda kalıyor ve Bartomeu da geçici olarak başkanlığa soyunuyor. Bartomeu'nun bu geçici başkanlığında başarılı işler yaptığı için E, Bartomeu kalıyor. Bir sonraki seçimde Laporta'yı geçiyor ve başkan seçiliyor. Daha sonrasında Bartomeu döneminde kulüp aslında bir altın çağı yaşıyor diyebiliriz. Ama bu altın çağ futbol olarak değil tabii ki ekonomik anlamda. Hatta bundan sadece iki yıl önce iki bin on sekizde Barcelona e, yıl sonu bilançosunda dokuz yüz milyon euro ciro açıklamıştı. Kar da olabilir, bakın hatırlamıyorum ama gerçekten büyük bir paraydı. Yanlış söylemeyeyim şimdi. Bu bir rekordu ve kulüp gerçekten altın çağını yaşıyordu. Dünyanın her yerinde taraftar var. İşte Messi takımda hala. Bir sürü formalar satılıyor vesaire. Takım uçuştaydı. Ancak o dönemde bir şey oldu ve o aslında her şeyin başlangıcı, fitili veren şey diyebiliriz. Neymar transferi. Neymar'ın biliyorsunuz transfer edildikten sonra sözleşmesinde iki yüz yirmi iki milyon euroya serbest kalma maddesi vardı. Ki o zaman için, o transfer yapıldığı zaman için bile çok yüksek bir serbest kalma maddesiydi. Ki zaten bundan sonra kulüpler yavaş yavaş şey yapmaya başladı. Serbest kalmasını istemediği oyuncular da işte Real Madrid Isco'ya, Asensio'ya, işte Barcelona Messi'ye, başka oyunculara vesaire böyle yedi yüz milyon euroluk, beş yüz milyon euroluk e, serbest kalma maddeleri koymaya başladı Neymar transferi olduktan sonra. Çünkü Barcelona beklemiyordu bunun transferinin gerçekleşmesini. Hani her ne olursa olsun iki yüz yirmi iki milyon euro da vermezsin abi ya diye düşünüyorlardı herhalde. Çünkü o zamana kadarki transfer rekoru yüz yirmi milyon euro yaklaşık o civardaydı. Sonrasında bu transfer yapılınca Barcelona bir anda ortada kaldı. O parayı nereye harcayacağını şaşırdı. Ya tabii o satışla birlikte o rekorlar geldi aslında. Üst üste müthiş kar rekorları. Ama bu para nereye gitti? Coutinho'ya gitti, Dembele'ye gitti. Dembele işte onun yerine sol kanatta kapasın diye alındı ama Dembele o kadar oynamamıştı. Hani bir sezon çok iyi oynamıştı ama daha ne olacağı belirsizdi ve o parayı vermeniz çok abesti. Hani şu anki Sancho'nun performansını düşünün. iki yıldır bu şekilde oynuyor ve o kadar para verilmiyor. <laughs> Öyle düşünebilirsiniz. Hani ikisi de Dortmund'daydı diye kıyaslamak için söylüyorum. Coutinho'ya gidildi, yüz elli milyon euro gibi para verildi. E, sonrasında Coutinho'dan Iniesta, Dembele'den Neymar beklediler. Tabii ki öyle olmuyor o iş. Sadece para vererek bir sonuca varılamadı. Biliyorsunuz önceki iki yılda Şampiyonlar Ligi'nde abuk subuk şekilde elenmeye başladı Barcelona. İşte Roma, Liverpool mağlubiyetleri vesaire olduktan sonra Messi dedi ki Neymar'ı geri getirin. Yani Neymar'ı geri getirmezseniz bu takım olmayacak yani. Ama <laughs> tabii ki Barcelona önceden Griezmann'la anlaşmıştı ki Barcelona Griezmann'ı istemiyordu. Taraftarlar da istemiyordu. Griezmann zaten o kalitede bir oyuncu değil. Hani her ne kadar kendisi böyle ben dünyanın en iyi üçüncü oyuncusuyum falan dese de iki bin on sekizde değil yani. O yüzden Neymar transferi de olmayınca, çünkü Paris Saint-Germain iki yüz yirmi yani iki yüz elli milyon falan vermiyorsanız bırakmıyorum dedi. Barcelona'da öyle para vermeyince transfer olmadı. Şimdi biliyorsunuz ki herkes bu Griezmann transferinden dolayı Messi Griezmann'ı sevmiyor vesaire gibi bir konuşmalar oluyor. Ben Messi'nin Griezmann'ı sevmediğini düşünmüyorum ki gollerden sonra kucağına atlıyor, sarılıyor Griezmann'la vesaire. Öyle bir şey olduğunu düşünmüyorum. E, tersine Griezmann'a karşı bir tepki olmasının sebebi, yani Messi tarafından Griezmann'a karşı bir tepki olmasının sebebi aslında Griezmann'a değil yönetime bir tepki var orada. E, çünkü Neymar istiyorlardı ve Griezmann alındı. Ki Neymar gitmeyecek deniyordu. Bir anda gitti. Sonuç olarak Messi, Barcelona böyle tatsız bir şekilde sezona başlamış oldular. Neymar'ı da alamadan.
İşte Valverde ile gidiliyordu. Geçtiğimiz yıldaki bu Liverpool mağlubiyetinden sonra Valverde ile ayrılmak istiyordu yönetim. E çünkü işte üç sıfırdan kaybedilen bir tur vardı ortada ve üst üste olduktan sonra bu artık Valverde gitmeli diye düşünüyordu yönetim. Ama futbolcu grubu Valverde'ye sahip çıkıyor. Çünkü bu futbolcu grubu Valverde'yi seviyor ve sorunun onda olmadığını, yönetimde olduğunu savunuyor. Dolayısıyla şöyle düşünün. Bir tarafta kulübün gelmiş geçmiş en büyük efsanesi Messi ve diğer tarafta yönetim, ortada sıkışan bir Valverde ve diğer oyuncular olan bir çatışmaya dönmeye başlıyor olay. Bunu şuna benzetebilirsiniz daha iyi anlamanız açısından. Fenerbahçe'deki Aziz Yıldırım'la Alex gibi. Hani Alex de en büyük efsanelerden biri. Belki de en büyüğü Fenerbahçe için. Diğer tarafta da büyük bir başkan Aziz Yıldırım. Tabii orada Aziz Yıldırım'ın yirmi yıllık neredeyse bir tecrübesi ve diğer tarafta Bartomeu'nun üç beş yıllık bir tecrübesi. O yüzden Aziz Yıldırım'la ikisini denk tutmak zor olur tabii ki. Ama buna benzetebilirsiniz olayı. Sezon bu şekilde başlıyor. Ama tabii ki Messi mutlu değil. Messi sürekli söylüyor. Gidiyor işte başkanla konuşuyor. Ben ayrılacağım, ben ayrılacağım diyor. Zaten devre arasında e, Valverde kovuluyor artık kötü sonuçlardan dolayı. İyi de top oynamıyor Barcelona. E, ama her seferinde yönetime karşı şunu savunuyorlar. Yönetim siz kötüsünüz. Yani Valverde sorun değil. Biz iyi yani takımın şeyini uyduramadınız. Sizin suçunuz, transferler vesaire o olmuyor diyor yönetime karşı Messi. Ve sürekli ayrılmak istediğini söylüyor. Bu gol nokta com'a verdiği röportajda da bunu söylüyor. Ben e, bütün kış aslında ayrılmak istediğimi söyledim ve Bartomeu ertelemeye çalıştı. Başkanla konuştum, tam tam bakarız bakarız hallederiz hallederiz gibi gerçekten böyle bir Türkiye'de kulüp yönetir gibi bir kafayla erteleyip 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 sonra bakarız sonra bakarız sezon bitince konuşuruz gibi geçiştirdi belirliyor. En büyük sıkıntı da burada zaten iletişim sıkıntısı. Sonrasında bu kışın şunlar oluyor. Abidal diyor ki bir gazeteye çıkıyor işte futbolcular kendilerini antrenmanda yeterince vermiyor. Ben futbolcu olduğum için bilirim, anlarım bu işlerden falan diyor. Abidal bu arada sportif direktör olmuştu. Ee, ve bunun üzerine Messi bir anda çıkışıyor. Instagram hesabından şey yazıyor. Kimden bahsettiğini açık açık erkekçe söyle de ona göre konuşalım gibi bir çıkış yapıyor. Sonrasında bununla ilgili bir açıklama gelmiyor. Öyle Abidal'le Messi'nin arası böyle limoni soğuk bir şekilde devam ediyor. Yani yönetimle Messi iyice ayrılmaya başlıyor. Messi üst üste ayrılmak istediğini söylüyor. Ve <laughs> bir anda kulübün başında Quique Setien diye bir adam geliyor. Biliyorum yani ben bilmiyordum. Adamı daha önce hiç duymadım. Hayatımda duymadım. Ki Barcelona son zamanlarda öyle adamlarla çalışmaya başladı. O çok garip geliyor bana. Bir felsefeyi sürdüreceğiz bilmem ne diye abuk subuk oyuncular, teknik direktörler almaya başladılar ve bu kötü gözüküyor benim açımdan. Bu arada Xavi biliyorsunuz Arap Yarımadası'nda bir takımda teknik direktörlük yapıyor ve herkes işte Xavi gelsin, Guardiola gibi genç yaşta, şimdi zeki de bir adam takımı şey yapsın falan. Ben de açıkçası Xavi'nin gelmesini istiyordum. Ama bir anda Quique Setien geliyor. Xavi çünkü neden gelmiyor? Reddediyor kulübü. Diyor ki bir projeniz, bir e, ileri görüşünüz olmadığı için şu an ben bu projeye gelmek istemiyorum diyor. Hani şöyle geçiştiriyor tabii gazetelere yansıyan, daha hazır değilim, daha hazır olduğum zaman gelmek istiyorum gibi gazetelere yansıyor. Ama o dönem aslında Barcelona'nın bir önünün kapalı olduğunu gördüğü için, kendisini şu an harcamak istemediği için gelmiyor. Ve bir yandan Xavi, işte Iniesta, Puyol, Pique, Messi gibi bu iki bin dokuz iki bin on bir kadrosundaki efsane oyuncularla Bartomeu'nun arası da bozuk.
Neden? O ilkbahar ayları gibi Bartomeu'nun çeşitli sosyal medya ajanslarıyla çalışarak troller ürettiği ortaya çıkıyor. İşte bu eski efsane oyuncuları kötüleyerek, çünkü onlar Bartomeu'ya karşı olduğu için onları kötüleyerek kendisini seçimde öne çıkaracak şeyler yaymaya çalışıyor. Ve bu ortaya çıkıyor. Tabii tam olarak kabul edilmedi Bartomeu tarafından, çünkü niye kabul edilsin? Bunu da şeye benzetebilirsiniz. Beşiktaş'ta Fikret Orman troll muhabbeti falan olmuştu. E şimdi Ahmet Nur Çebi'ye yüklenenler vesaire, ona benzetebilirsiniz yine. Bu böyle işte Twitter'dan yüksek yüklenmeye çalışılıyor. Abidal'le Messi tarafında işte Messi'yi kötü göstermeye çalışıyorlar vesaire. Sonuç olarak geldiğimiz nokta şu. Nisan ayında Barcelona yönetiminden toplu bir istifa alıyor. Bu istifalardan bir tanesi de diyor ki Barcelona başkanı yolsuzluk mu yapıyor acaba? Çünkü siz bir milyon euroluk değeri olan bir şeye yüz milyon veriyorsanız, ki burada ben Dembele, Coutinho transferlerini düşündüm. Bu para kesin başka bir yerlere gidiyordur gibi bir yönetimden bir laf çıkıyor. Böyle olunca bunun üzerine yolsuzluk da mı yapıyor gelmeye başlıyor. Yani şu ana kadar gördüğünüz tam bir, aslında nasıl söyleyeyim, Beşiktaş'ın Fikret Orman dönemine benzeyen, böyle ilk başta altın çağı gibi gözüken, çok büyük karlar getiren, işte bu milyon euro karlar edilen, ondan sonra bir anda paraların yok olduğu, erimeye başladığı bir yönetim anlayışı, Türk takım yönetimi anlayışına görüyoruz. Buna iyice değineceğim zaten sonlara doğru. Bunlar hep aslında gözükmeyen sebeplerdi. Ama çok dikkatli Barcelona'yı takip eden insanlar zaten az çok biliyordu Messi'nin mutsuz olduğunu. Ve gelelim Bayern maçına. Ki Bayern maçından iki üç ay önce Inter Messi haberleri çıkmıştı ve insanlar gülüyordu. Hatta Conte açıklama yapmak zorunda bile kaldı. Biz Messi'yi alacak gücümüz yok ki zaten yok yani, gelmez vesaire gibi bir şey söylüyor. Artık böyle abuk sabuk haberler çıkmaya başlıyor. City'ye mi gidecek, Inter'e mi gidecek falan. Ama tabii ki biz Messi yani kaç yıldır Barcelona'da büyüdü çıktı, oradan gitmeyecektir diye düşünüyor herkes. Sonrasında Bayern Münih maçı geliyor. sekiz ikilik hezimet. Zaten ondan sonra bir şeylerin değişeceği belli oluyor. Maçtan sonra Pique çıkıyor, diyor ki bir değişim olacaksa ilk gitmeye gönüllüyüm diyor. Hani çünkü kulübün kulüpten yetişmiş bir oyuncu olarak kulübün istikbalini düşünüyor adam yani. O bile diyor ki hani benim oyunculuğumu salın, ben gider kendi, kendime başka bir yerde kariyer çizerim ama şu kulüp düzelsin diyor. Ayrıca maçtan sonra Quique Setien tabii ki hemen ertesi gün kovuluyor ve Abidal sportif direktörlükten alınıyor. Hani bunlar hep şey gibi görüyoruz. Ee, acaba Messi'nin istediği gibi mi olacak her şey? Yönetimde istifa mı edecek? Çünkü bir sonraki sene seçim var. Ve bu seçim olmayıp da hani direkt istifa edip erken seçime mi gidecekler gibi düşünürken erken seçim deyip Mart'ta seçim yapacağız diyorlar. Benim burada anladığım, Mart'ta seçim yapıyorsun sezonun ortasında. Bu demek oluyor ki biz Mart'a kadar yaptığımız yolsuzlukları, bütün işte şeyleri, hesapları, bilançoları toparlayalım, ondan sonra seçime gidelim. Mart'ta seçim yapmak çok saçma bir şey sezonun ortasında. Erken seçime gitmeyi göze alıyorsan hemen çık şu an yap gibi bir durum var ortada. O yüzden yönetim iyice saçmalamaya, sendelemeye başladı orada. Sonrasında zaten Messi de kulüpten ayrılmak istediğini resmi olarak kulübe iletmiş oldu. Tabii bu haberler ortaya çıkmaya başladıkça Messi'nin gerçekten neden ayrılmak istediği, neden mutsuz olduğu, Messi'nin haklı olduğu durumlar ortaya çıkmaya başladıkça Yani Barcelona taraftarları bile evet artık gerçekten gitsin demeye başladı. Kimse şu ana kadar herhalde Messi'yi başka bir takımda hayal edemiyorken herkes City'ye City'ye gittiğini kanıksamaya başlamış oldu. Bundan sadece üç ay önce Messi başka bir takıma gitsin mi, Barcelona'dan ayrılsın, başka takımda görmek ister misin gibi bir anket yapılsa yüzde seksen doksan belki de hayır diyecekken, yani belki Ronaldo'cular bile Messi'yi en çok sevip başka takımda görmek isteyenler bile hayır diyecekken bile, çünkü bu kadar sene buraya getirdiği için şimdi bu olaylardan sonra yüzde altmış yetmiş neredeyse gitsine döndü. Bir yerden sonra Messi'nin mutluluğunu istemeye başladı herkes. Çünkü ve Barcelona'nın bir yere gelmeyeceğini, bu kariyerin bu şekilde gitmeyeceğini, bir proje sunamamalarını gördüğü için Messi'nin tarafında olmaya başladı insanlar. Bu kontrat sorunu da neydi? Transfer neden olmadı? Barcelona ile Messi'nin bir kontratı var ve bu kontrat şöyle düşünün, LeBron James'in N B A'de her sene bir yıllık bir yıllık sözleşme yapması gibi bir durum. Aslında Messi dört beş yıllık kontratlar yapıyor. Ancak her senenin sonunda serbest kalma hakkı var kontratında. Yani bu futbol dünyasındaki en güçlü kontrat. Zaten en yüksek maaşı o alıyor. Aynı zamanda böyle de bir güçlü yanı var. Yani yedi yüz milyon euro serbest kalma bedeli ama normal sezon içerisinde. Sezon sonunda Messi kendi gelip ben gitmek istiyorum dediği an Messi serbest kalabiliyor belli bir süreye kadar. Ki bu süreçte sezon sonu diye konuşulmasına rağmen tabii ki kontratta on beş Haziran yazıyordu. on beş Haziran'da ama şöyle bir şey vardı ki sezon bitmemişti pandemi nedeniyle. Messi diyor ki ben zaten önceden kaç kere söyledim ve sezon bitince görüşeceğiz dediler. Sezon bitince görüşeceğiz dediler. Sezon bittikten sonra konuşmaya gittiğinde Bartomeu'ya da hayır senin işte kontrat süren on beş Haziran'da serbest kalma şeyin geçti. O yüzden gidemezsin dediler. Bu durumda Messi pandemiyi bahane ediyor. Diyor ki işte sezon bittikten sonra diye konuştuk ve sen beni sürekli geçiştirdin ama onlar diyor ki hayır işte yedi yüz milyon euroyu getir o zaman gidebilirsin diyorlar. Burada bence yedi yüz milyon euro zaten verebilecek bir kulüp yok. Her ne kadar Messi paha biçilemez bir oyuncu olsa da bence. Şöyle bir şey olabilirdi. İşte City gibi bir takım yüz iki yüz koyup üstüne iki üç oyuncu koyabilirdi ki zaten bu teklif çok konuşuldu. İşte yaklaşık yüz elli milyon sanırım artı Gabriel Jesus ve Bernardo Silva ki bunlar Barcelona çok iş yapabilecek oyunculardı. Ve Messi karşılığında çok işe yarayabilirdi. Çünkü önümüzdeki sene Barcelona'dan gitmeyi kafasına koymuş bir Messi zaten serbest kaldığı için gidecektir ve Barcelona'nın elinde kalacaktır sıfır. Tabii Bartomeu yönetim olarak sadece şunu düşündü. Messi'yi kaybeden başkan olarak tarihe geçmek istemedi. Ki Mart'ta seçimler olacak. Sezon sonunda Messi serbest kalacak. Ondan sonraki başkan kim olursa o kaybetmiş olacak Messi'yi mantık olarak. Ama şöyle söyleyeyim. Zaten Bartomeu her şeyin altının üstüne getirmişti ve daha da kötü yapmış oldu. Hatta yani şu an Bartomeu'nun kalmasını isteyen bir taraftar bile yoktur herhalde Barcelona'da. Stadı gittiler. Stadı bastı taraftarlar. Tabii Messi'yi kaybettik de sen de artık çık defol git kulüpten gibi bir kafaya girdi taraftarlar da. E tabii Messi'nin kalması Barcelona taraftarlarını bir nevi mutlu etmiştir. Hani çocuklar ağladı o kadar gitme Messi bilmem ne. Ama bundan sonra göreceğiz ki hani Messi tabii ki elinden geleni yapacaktır. Zaten gitmeme nedeni de şunu söyledi Messi. Bu Goal nokta com'a verdiği röportajda.
E, ben gitmeyi hak ediyordum. Yani çünkü bana sezon sonu dendi ve sezon sonuna kadar bekledim. Ki kaç kere söylememe rağmen ertelen, ertelettiler. Ama e, sezon sonuna geldiğimizde o yedi yüz milyon euro şeyini öne sürdüklerinde Barcelona ile hukuki bir tartışmaya girmek istemedim dedi. Ki zaten La Liga da Barcelona'nın tarafındaydı. Çünkü La Liga Messi markasını kaybetmek istemiyor. Zaten Ronaldo'yu kaybettiler Serie A'ya ve Serie A müthiş bir yükselişe geçti. Bunun yanında bir de Messi'yi kaybetselerdi La Liga bir anda izlenmeyen saçma sapan bir lig haline gelecekti. Bu nedenle zaten mahkemede büyük ihtimalle Messi kazanamayacaktı gibi de geldi bana. Çünkü bu önceden Messi'nin yolsuzluk, işte vergi kaçırma falan gibi şeylerden İspanyol mahkemelerinde süründürmüşlerdi. Haklı, yani haksız olmadığı bir durumda bile Ronaldo da bundan çok çekmişti zaten. O yüzden gitmek istiyordu La Liga'dan. İspanya'dan Serie A'ya gitti. İspanya bu yabancı oyuncuları sömürerek vergi, vergi, vergi diye diye cezalar verdi. Ve yine böyle bir şeylerle girişmek istemedi bence Messi. Hani yine İspanyol hükümetine karşı olmak, işte o mahkemelere girmek, Barcelona'yı kendi karşısına almak gibi şeylere girmek istemedi. Ki burada esas bunu yapmayı, bunu düşünmesi gereken bence Bartomeu'ydu. Yani Messi gibi kulübün belki de dünyanın en büyük oyuncusunu karşısına almayı Bartomeu seçmemeliydi bence. Messi'nin Barcelona'yı kendi karşısına almamasından ziyade. Orada işler tam tersi ilerledi. Büyüklük Messi'de kaldı diyebiliriz herhalde. Şimdi bu sezon ne olacak? Önümüzdeki sezon ne olacak? Bu sezon Ronald Koeman bence kesinlikle Barcelona'nın kalitesinde çok altında. Yani çalıştırdığı en büyük takımlar Ajax. Yani Hollanda'daki dört büyük takımda çalıştırmış zaten. İspanya'da Valencia var, Everton var ama hiçbirinde böyle büyük bir başarısı yok. Puan ortalamasına falan da baktım. Oluru yok gibi. Hani Barcelona'da oynamış efsane bir futbolcu. Stoper mevkinde oynamasına rağmen yüzlerce gol atmış bir oyuncu. Ama teknik direktör ışığı olarak şu zamana kadar onu vermedi. Ben hala Xavi Xavi diyordum. Ama gördük ki Xavi de Bartomeu yönetimindeyken gelmek istemiyor. Önümüzdeki seneki seçimde Laporta tekrar girip kazanırsa Guardiola'nın gelebileceği söyleniyor. Çünkü Guardiola, yani Guardiola veya Xavi'nin diyeyim. Çünkü Guardiola'nın da kontratı önümüzdeki yıl bitiyor. Messi City'ye gitseydi muhtemelen Guardiola kontratını uzatırdı. Ama şu anda ne olacağını bilmiyoruz. Bir sene daha City Şampiyonlar Ligi kazanamazsa Guardiola belki Barcelona'ya dönmeyi düşünebilir. Ya da Messi Guardiola City'de buluşabilir diye düşünüyorum. Ben ikisinin, hatta belki de Laporta, Guardiola, Messi üçlüsünün Barcelona'yı tekrar ayağa kaldırabileceğini düşünüyorum. Ama Messi derse ki Barcelona'da olmayacak, ben artık kariyerimi başka bir yerde sürdüreceğim. O zaman da bu ikilinin City'de buluşacağını yine düşünüyorum. O zaman belki Xavi gelir, Laporta ile birlikte Xavi teknik direktör olur. Laporta yeniden bir yapılanma başlatır Barcelona'da ve Barcelona'da eski hallerine tekrar kavuşmaya başlar. Şimdi Barcelona ne yapacak? Bu kadar değişim değişim dedik. İşte Suarez gidecek, bilmem ne, bir sürü laf dönüyor. Suarez'e de çok kötü davranıldı bu arada. Koeman istemiyor. Ben de açıkçası Suarez'in artık Barcelona'da olmaması gerektiğini düşünenlerdenim. Ama bunu Suarez'e söyleniş biçimi gazeteler üzerinden olmamalıydı. Yani basın üzerinden değil, birebir konuşularak olmalıydı. O açıdan bu oyuncuları aslında çok kötü durumda bıraktılar. Hem Koeman'ın gelişi Oyuncular üzerinde pozitif bir etki yaratmadı, tersine çevirdi. Hem de yönetime iyice tepkiler arttı. Çünkü neden? Bu oyuncuların maaşları da aslında çok yüksek oyuncular ki bu kadar indirim yapmalarına rağmen şu anki maaşlarını başka takımlar karşılayamayacağı için gördünüz ki Rakitic bir buçuk milyon euroya sadece Sevilla'ya gitti. Suarez belki de karşılıklı fesih ile, hatta belki üstüne para verilerek başka bir kulübe gidecek. Yani tıpkı şu an Türk kulüplerimizin yaşadığı durumda bir Barcelona var. Çok yüksek kontratlar yaptıkları için diğer oyunculara, Messi haricindeki oyunculara da onları göndermekte büyük sıkıntı yaşayacaklar. Ve bu yüzden bu yeni yapılanma senesi olabileceğini pek sanmıyorum. Ellerinden gelse bence çoğu oyuncuyu gönderip birkaç as oyuncuyla yanına da gelecek altyapıdan genç yetenekli oyuncular hala çıkıyor Barcelona'dan, onlarla bir şey yapılabilirdi. Ama çok olabilecek gibi gözükmüyor şu an. Bakalım Messi'nin sezon içindeki davranışları nasıl olacak? Ee, sizin de tabii görüşlerinizi merak ediyorum. Sene sonunda Messi ne yapar? Bu sene Messi neler yapar? Hani bir anda belki de Şampiyonlar Ligi de alabilir. Adam tek başına böyle sinirlenip saçma sapan bir şey de yapabilir. Ama işte o güveni Koeman'dan alması, takım arkadaşlarından görmesi gerekiyor. Bunlar bakalım Messi'yi mutlu edebilecek düzeyde olacak mı? Dediğim gibi bu videoyu biraz geç yapmamın sebebi aslında tamamen olay sonuçlandıktan sonra detaylı bir şekilde size anlatmayı istememdi. Çünkü önceden farazi bir şekilde hani gördüğünüz oyun videolarında bile konuşurken Berkin'le dedik ki işte belki de Barcelona'da son kez görüyoruz Messi'yi, belki de City'de olacak vesaire ama gördük ki olmadı. O yüzden çok fazla bir şey kesinleşmeden size bir video yapmak istemedim diğer kanallar gibi. İyice netleşsin ve en doğru bilgiyi vereyim size istedim. Bu arada son bir detay vereyim Messi ile ilgili. Messi eğer kulüpten gitseydi bir kulüpte en çok gol atma rekorunu kıramayacaktı. Sanıyorum Pele'ye ait bu rekor Santos'ta ama şimdi kalarak bir yaklaşık on gol daha atarak sanıyorum bu rekoru da kırma şansına sahip olacak bu sezon. Bakalım Messi Barcelona birlikteliği, Messi'nin gelecekte yapacakları ne olacak? Umarım bu sene iyi geçer. Sonra da bu dediğim Laporta, Guardiola, Messi üçlüsü olur tekrar. O olmazsa da muhtemelen City'de görürüz. City'deki bu yedi yüz milyon euroluk maaş teklifi paketini biraz revize ederek Messi'ye sunacaktır diye düşünüyorum serbest kaldığı zaman. O zaman bu Holosko artı bir miktar para programındaki, yani transferleri anlattığım programdaki Messi özel bölümünü, yani Messi mi Mexit mi bölümünü izlediğiniz için size teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayın ve Messi hakkındaki bu geleceğiyle ilgili yorumlarınızı da yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız ve bu tarz içeriklerden haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olup zilinizi açmayı unutmayın lütfen. O zaman her zaman olduğu gibi akıllı kalın, futbolla kalın ve hoşça kalın.